Sıradanlık sorun mudur? Bence evet. Bilgeler kötü aletler ile mükemmel iş yapılamaz derler. Doğrudur. Sıradan, özensiz gayretlerin ürettiği iş sıradan olur ve büyük başarılar getirmez. Sıradan olmak vasat gelir tuzağıdır ve Türkiye'nin bu vasatlıktan çıkması bireylerin sıra dışı gayretleriyle mümkün olacaktır. İşi her neyse onu savsaklayan, uyarılarına rağmen çayı getirirken tabağına taşıran, aldığı ihaleyi kötü bitiren, devlette ise bugün git yarın gel diye vatandaşı savuşturan, saymakla bitmez. Herkes böyle mi? Asla. İşini özenerek yapan ve değer katan insanlarımıza saygı duyarım. Onların gayretleriyle zaten başarılar sağlanabiliyor. Fakat sorun çoğunluğun işi kötü yapması, kendini geliştirmemesi, ana dilini dahi kötü kullanması, yaptığı iş her neyse onu aşk ile yapmaması. Vasat olmak bir tercihtir, kader değil. Eve gelen ustaya bak, derhal fark edersin sıradanlığını veya ehli olduğunu. Sıradanlar ödül beklemesin. Sıra dışı başarılar onları bulmayacaktır. Şükür sıra dışı başarılarımız da var. Sorun sayıları yetersiz. Kem alat ile kemalat olmaz. Kötü aletlerle mükemmel iş başaramazsın. Sıradan uğraşlarla sıra dışı başarı gelmez. Vasat gelir tuzağı sıradanlıklarla kurulur. Sıradanlık ikinciyi geçmektir. İkinciyi geçersen hala ikinci kalırsın. Ancak birinciyi geçmen gerekir. Sıradan işler yapıp sıra dışı olabilir misin?